Yani bulmamız gereken şeyi düşüneceğiz. Eğer daha küçük bir şey bulmamız gerekiyorsa bunun bir EBOB sorusu olduğuna karar vereceğiz diyor. Şimdi bu bilgileri birlikte size soru üzerinden görelim. Nasıl kısaltırım diye düşünüyorum Deniz bir taraftan da. Oraya 15 yazmak da güzelmiş. Sevdim. Evet sevgili gençler. Hız ve Renk Yayınları Sayılar Soru Bankası EBOB konusuyla bu videomuzda birlikte olacağız. EBOB en büyük ortak bölen anlamı taşıyan bir açılım bizim için. Şöyle bir tanımlama yapıyor. Diyor ki iki veya daha fazla pozitif tam sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne EBOB denir. Ortak bölenlerin en büyüğünü alacağız. Bunu bulurken önce sayılar asal çarpanlarına ayrılır. Sonra ortak asallardan üssü küçük olanlar alınarak çarpılır. Yani burada bir örnek verecek olursak 2'nin karesi çarpı 3, diğer tarafta da 2'nin kübü çarpı 3'ün karesi çarpı 5 gibi bir sayımız olsun. Şimdi bu sayılardan ne yapacağız? Ortak olanların üssü küçük olanlar. Ortaklar ikiler ortak olduğunu gördüm hemen. Üssü küçük olan 2'nin karesini aldım. Üçlerin ortak olduğunu gördüm. Üssü küçük olan 3'ü aldım. 5'ler zaten ortak değil. O zaman bunun ortak bölenin en büyüğü yani EBOB'unun 4 çarpı 3'ten 12 olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu durumda EBOB'un sayılardan küçük veya eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz. Gerçekten 2'nin karesi çarpı 3 sayımız var ki 12. Diğer tarafta 2'nin kübü çarpı 3'ün karesi çarpı 5 sayımız var. Bulduğumuz EBOB üstteki sayılardan gerçekten küçük ya da eşit şeklinde geliyor. Bununla ilgili bazı değerli bilgiler sizlerle paylaşalım. A ile B aralarında asal ise, aralarında asal ne demekti? Birden başka ortak böleni olmayan sayılar. EBOB'unun zaten ortak bölenleri almamız gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla bu iki sayının sadece bir olan ortak böleni var. Demek ki EBOB'ları 1'dir diyebiliriz. Ardışık tek tam sayılar arkadaşlar, üçüncü öncülümüzde ardışık tek tam sayıların, ki ardışık tek tam sayıları düşünürsek 3 ile 5, 5 ile 7 gibi aralarında asal olduğunu görebiliyoruz. Aralarında asalsa ilk öncülden neyi biliyoruz? EBOB'ları 1 olmak zorunda. Ya da ikinci öncüle baktığımızda ardışık tam sayılar 2 ile 3, 3 ile 4, 4 ile 5 gibi aralarında asal olduğunu görüyoruz. Aralarında asalsa EBOB'larının yine 1 olacağını söyleyebiliyoruz. EBOB'ları 1 olan durumlar bizim için değerli durumlar arkadaşlar. Son olarak da A ile B ardışık çift sayılar ise 2 ile 4, 4 ile 6, 6 ile 8 gibi EBOB'larının yani ortak bölenlerinin 2 olduğunu görebiliyoruz. Birbirinin katı olan herhangi iki sayının mesela A ile A çarpı B gibi birbirinin katı olan iki tane sayının EBOB'larının daima küçük olan sayı olduğunu söylüyoruz. Yani neyi tanımlıyoruz size? Diyoruz ki 2 ile 6'yı düşünelim. 6 2'nin 3 katı aslında. Bu sayıların EBOB'larını bulmak istersek eğer küçük olanın yani 2'nin EBOB olması gerektiğini söyleyen bir özellik. EBOB problemlerinde bulunması gereken daima verilenlerden daha küçüktür. Bunu yukarıda tanımlamıştık size. Verilenler sırasıyla EBOB'a bölünür. Yapacağımız işlem sırasını tanımlıyoruz. Bulunanlar soru ağırlık ya da uzunlukla alakalıysa toplanır. Alan ya da hacimle ilgili bir soruysa çarpılır. Yani bulmamız gereken şeyi düşüneceğiz. Eğer daha küçük bir şey bulmamız gerekiyorsa bunun bir EBOB sorusu olduğuna karar vereceğiz diyor. Şimdi bu bilgileri birlikte size soru üzerinden görelim. 72 ve 108 sayıların EBOB'ları aşağıdakilerden hangisidir? Önce sayıları asal çarpanlara ayır demişti. 72 8 çarpı 9 yani 2'nin kübü 3'ün karesi. 108 dediğim sayı 4 çarpı 27 yani 2'nin karesi 3'ün kübü. Ortak olanlardan üssü küçük olanlar. İkiler ortak. Üssü küçük olan 2'nin karesini aldım. Üçler ortak. Üssü küçük olan 3'ün karesini aldım. O zaman EBOB'umuzun 2'nin karesi 3'ün karesi olduğunu yani 4 çarpı 9'dan 36 olduğunu söyleyebiliyoruz. Benzer şekilde BKS 2'ye baktık. Sayımızı 3 sayıya çıkaralım. 56, 98 ve 112 sayılarını tam bölen en büyük doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bunları tam bölen en büyük doğal sayı EBOB'ları demiştik zaten. Dolayısıyla sırayla 56'yı asal çarpanlara ayırdım. 8 çarpı 7 yani 2'nin kübü 7. 98'i asal çarpanlarına ayırdım. 49 çarpı 2 yani 2 çarpı 7'nin karesi. 112'yi asal çarpanlarına ayırdım. 16 çarpı 7 yani 2 üzeri 4 çarpı 7 şeklinde tanımlayabilirim. Ne yapacağız? Ortak olanlardan üssü küçük olanı seçelim. İkilerin ortak olduğunu görüyorum. 2'nin kübü 2 ve 2'nin 4. kuvveti var. Üssü küçük olan 2'yi aldım. 7'leri kontrol ettim. 7 var. 7'nin karesi var. 7 var. Üssü küçük olan 7'yi aldım. O zaman bu sayıların EBOB'larının 14 olması gerektiğini söyleyebiliyorum. Benzer şekilde BKS 3'ümüzde de şöyle bir tanımlama yapmış bize. A ve B pozitif tam sayıları için EBOB'larının 1 olduğu bilindiğine göre. Şimdi EBOB'ları 1 ise ne demiştik sevgili arkadaşlar? Bunlar aralarında asal olmalı. Aralarında asal sayılardan tanımlıyor bize. Aralarında asallar için 1. A ile B ardışık sayılardır. Evet, ardışık sayılarsa 2, 3, 3, 4 gibi örnekler vermiştik. Bunlar aralarında gerçekten asaldı. Aralarında asal olduğu için de EBOB'ları 1'di. A ile B ardışık tek sayılar olabilir. Gerçekten 3 ile 5, 5 ile 7 gibi düşündüğümüzde bunlar aralarında asaldır. Aralarında asalsa EBOB'ları 1 olabilir. A ile B ardışık çift sayılardır. 2 ile 4, 4 ile 6 gibi. Çift sayılarsa bunlar hep 2'ye bölünebilir anlamı taşır. O zaman EBOB'ları 2 olur.
Yani bu öncülümüz EBOB'ların 1 olmasını istiyordu bizden. Yanlıştır diyebiliriz. O zaman bu örnek için cevabımız 1 ve 2 olmalı. Bir diğer örneğimizde ise A ve B pozitif tam sayıları için EBOB'ları 2 olan iki tane sayımız var. Şimdi EBOB'ları 2 ise ne anlama geliyor? Her iki sayı da 2'ye tam bölünebilir sayılar. Yani A kesinlikle 2'nin bir katı olmalı. B de kesinlikle 2'nin bir katı olmalı. Ama bu katlar aralarında asal olacak. Neden? Eğer M ve N'nin içerisinde başka bir ortak bölen varsa, örneğin 3 gibi her ikisi de 3'ün katı sayılar olursa EBOB'larımız 2 değil 2 çarpı 3'e yani 6'ya dönüşür. Bunun için M ile N kesinlikle aralarında asal olmak zorunda diyebiliriz. Toplamları 14 olduğuna göre hemen A yerine 2M'yi yazalım. B yerine de 2N'yi yazalım. Her ifadeyi 2 ile sadeleştirdiğimde M artı N'nin 7 olduğunu buldum. Şimdi M ile N aralarında asal olacak ve toplamları 7 olan iki tane sayı olacak. Bunları değerlendirirsek biri 1, biri 6 olabilir. Gerçekten EBOB'ları 1'dir. Biri 3, biri 4 olabilir. Biri 2, diğeri 5 olabilir. Bunun dışında da bir koşulumuz olmadığını görebiliyoruz. Bu değerleri de götürüp yerine yazarsak, örneğin M yerine 1 yazdım. A'nın 2 olduğunu buldum. N yerine 6'yı yazdım. 2 neydi B? 12 olduğunu buldum. Bu koşulda A çarpı B'nin 24 olabileceğini bulduk. Ki 1, 2 ve 3. öncüllerde 24 diye bir şeyimiz yok dikkat ederseniz. Aynı şekilde 3 ve 4'ü deneyelim ikincileri. M yerine 3 yazdım. 2 çarpı 3'ten A'yı 6 buldum. Hemen yan tarafına yazalım isterseniz. N yerine 4 yazarsam 2 çarpı 4'ten B'yi de 8 buldum. O zaman A çarpı B'miz 48 olabilir. Evet, birinci öncülümüz o zaman doğru oldu. 48 olabilir gerçekten. Son olarak da 2 ve 5 değerlerini denedim. M yerine 2 yazdım. A'yı 4 buldum. N yerine 5'i yazdım. Bir diğerini 10 buldum. 4 çarpı 10'dan dolayı çarpımları 40 olabilir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Ama 28 diye bir cevap bulamadık. Demek ki 28 olamaz. Bu durumda da cevabımız bu soru için 1 ve 2 olarak karşımıza gelir. BKS 5'imize baktığımızda ise A ve B pozitif tam sayıları için EBOB'ları 3 olan demiş. Yine bir önceki örnekte olduğu gibi hemen A'nın 3'ün bir katı olması gerektiğini, B'nin de 3'ün bir katı olduğunu, 3N şeklinde yazılabileceğini yazdık. Yine neyi biliyoruz? M ile N aralarında asal olmalı. Bu kez neyi vermiş bize? A çarpı B'nin 135 olduğunu. Yine A yerine 3M'yi yazdım. B yerine 3N'yi yazdım. Çarpımlar 135. 3 kere 3 9. 9'la da sadeleştirirsem M çarpı N'nin 135 bölü 9'dan 15 olması gerektiğini bulabiliriz. Şimdi ne yapacağız? Yine M'ye N'ye aralarında asal olacak şekilde bazı değerler tanımlayacağız.
Biri 1, biri 15 olabilir. Çarpımları 15, aralarında asal. Biri 3, diğeri 5 olabilir. Aralarında asal. O zaman iki tane koşulumuz geldi. Şimdi bu değerleri yerine yazarak A ve B'leri bulalım. M yerine 1, N yerine 15 yazarak A eşittir. M yerine 1 yazdım, 3'ü buldum. N yerine 15 yazarak 45'i buldum. Bizden toplamlarını soruyordu. Buradan toplamlarımız 48 olabilir. Diğerini de yazalım. 3 ve 5 değerlerini bulmuştuk. M yerine 3 yazdım. 3 çarpı 3'ten 9. B yerine de arkadaşlar aynı şekilde 5, N yerine 5 yazarak da 15'i buldum. Toplamları 24 olabilir. Neyi soruyordu bize? En büyük değerini. O zaman en büyük değerimizin 48 olabileceğini sizlere söyleyebiliriz. Şimdi BKS altımızda şöyle güzel bir örnek sevgili gençler. X pozitif bir tam sayı olmak üzere EBOB'ları 8 olan iki tane sayımız var. Ne anlama geliyordu? Eğer EBOB'u vermişse sayılar 8'in katı olmalı diyordu bize. O zaman x kesinlikle 8'in bir katı olacak. 8K şeklinde olacak. 240 da kesinlikle 8'in bir katı olacak. 8 çarpı 30 şeklinde yazabilirim. Ve biliyorum ki K ile 30 bu katlar sevgili gençler aralarında asal olacaktı bizim için. Peki bu bilgiler arasında x'in 150 ile 800 arasında değer alması gerektiği biliniyorsa x'in alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin farkı ne olur? Şimdi k'ya vereceğimiz değerler 30 ile aralarında asal olacak ve k'yı yerine yazdığımda x'in 150 ile 800 arasında değer alması gerektiğini biliyoruz. Bunu sağlayan değerlerimiz sevgili arkadaşlar, birisi k'ya 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi değerleri tek tek deniyoruz. 30 ile aralarında asal olmayı aslında düşünerek hareket ediyorum. Bunu sağlayan ilk değerimizin 23 olması gerektiğini, k yerine de 23 yazarsam x eşittir 8 çarpı 23'ten dolayı 204 olması gerektiğini. 24, 25, 26 diye devam ediyoruz. 30 ile aralarında asal olacak. Bunu sağlayan son değerin ise k yerine 97 yazarsam 8 çarpı 97'den dolayı 776 olması gerektiğini bulabiliyorum. Ve bizden istediği şey bu ikisinin farkıymış. 776 ile 204'ü çıkarırsak eğer cevabın 572 çıkacağını görebiliyoruz. Sıradaki örneğimiz yine şöyle güzel örneklerden bir tanesi. Kenar uzunlukları 28 metre ve 48 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsanın etrafına eşit aralıklarla köşelere birer aydınlatma direği gelecek şekilde. Altını çiziyorum, bunlar önemli bilgiler bizim için. Ağaç dikimi yapılacak. Buna göre en az kaç tane dikim yapılabilir? Eşit aralıklarla olduğuna göre aralıklarımız 28 ve 48'in EBOB'u olmalı bizim için. Yani ilk bilgimiz 28 ve 48'in EBOB'unun 4 olduğunu görebiliyoruz. Buna göre ne yapacağız? Şimdi bu aralıkların şöyle bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgen şeklinde bir ifademiz varmış. Bir tarlamız. Bir kenarı 28. 28'i 4'e bölerek kaç tane aralık geldiğini görelim.
Burada 7 tane aralığımız var. Aynı şekilde 48'i 4'e bölerek kaç aralık olduğunu bir bulalım. 12 aralık. Bu bulduklarımız aralık sayısı. Şimdi kısa kenarlarda 7, uzun kenarlarda 12 tane aralıklarımız var. Ve bunları topladığımız an itibariyle aralık sayılarını topladığıma dikkat edin. 2 tane 7 ve 2 tane 12. Buradan 14 ile 24'ün toplamı 38 tane aslında ağaç gerektiğini söyleyebiliyorum. Ama soruda bize vurguladığı şeyi dikkat ediyorum. Köşelere aydınlatma direği gelecekmiş. Onlar ağaç değil. Köşelere diktiklerim bizim için toplam 4 tane olduğuna göre demek ki bu 38 tanenin aslında 4 tanesi bizim için aydınlatma direğiymiş. Geriye kalan 34 tanesi de ağaçmış diyebiliriz. Yani bu sorumuzun cevabının 34 olduğunu söyleyebiliyoruz yine. Sıradaki sorumuzda ise klasik sorulardan bir tanesi. Bakkal Ümit Bey 220 kilogram, 160 kilogram ve 140 kilogramlık 3 farklı pirinci eşit ağırlıkta çuvallara dolduruyor demiş bize. Şimdi eşit ağırlıkta doldurduğuna göre yine bizim için bir EBOB sorusu. Ne yaptık? Hemen bunların EBOB'larını bulduk öncelikle. EBOB'larını asal çarpanlara ayırıp bulabiliyoruz ve 20 olduğunu görebiliriz. Çuval ağırlıkları en büyük olarak seçiliyor. En büyük olduğu için zaten EBOB demiştik. Ortak bölenlerin en büyüğüydü bizim için. Ve çuval sayısı asal olan pirinçleri kilogramını 4 TL'den, asal olmayanların kilogramını da 5,5 TL'den satmayı planlıyor. Peki şimdi çuval sayılarını bulalım. Nasıl bulacağız? Elimizde 220 kilogram vardı. Bunu 20'ye böldüm. 11 tane çuval olduğunu bulabilirim. Bir asal sayı dikkat ederseniz. Asal sayı olduğuna göre bunun kilogramını nereden demiştik arkadaşlar? 4 TL'den satalım. Peki elimizde 220 kilogram var. Bunların her kilogramını 4 liradan sattım. Demek ki 880 TL elime para geçmesi gerekiyor. Aynı şekilde 160 kilogram olanın kaç tane çuval olduğunu bir bulalım. 8 tane çuval olarak karşımıza geliyor. Asal değil. Asal olmadığına göre kilogramını 5,5'tan satalım demişti. O zaman elimde 160 kilogram var. Bunu kilogramını 5,5 TL'den satacağım. Bunun da 880 TL'ye karşılık geldiğini söyleyebilirim. Son olarak da elimizde 140 kilogramımız vardı. Bunu 20'lik çuvallara doldurdum. 7 tane çuval. Asal olduğuna göre kilogramını 4 liradan satacağım. 140 kilogramımız vardı. 4 liradan sattım. Burada da 560 TL bir gelir elde edeceğimi söyleyebilirim. Bizden istediği şey bunların toplamıydı ve bunları toplarsak 2320 TL'ye karşılık geldiğini görebiliyoruz. Yine güzel, hoş bir soruydu. Bu soruyla ilgili de uygulamalarda dikkat edeceğimiz şeyin çuval sayısının asal olup olmamasıydı ki buna dikkat ederek de sorunun çözümünü yapmış olduk. BKS 9'umuzda özellikle öğrencilerin gözden kaçırdığı bir şeyi size vurgulamak istedik sevgili gençler. Burada Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki tarla kare şeklindeki parçalara bölünerek bahçeler yapılacaktır. Buna göre bahçe sayısı en az kaç olur diye sormuş bize. Dikkat ederseniz kare şeklindeki parçaların eş olması gerektiğini soruda bize söylememiş. Sorudaki en önemli bilgi de zaten bu olarak karşımıza geliyor. Eş olmazsa ne yapacağız peki? Eş olsa yine EBOB'dan hareket ederek giderdik. Ama eş olmadığına göre ne yapacağız? En büyük kareleri parçalaya parçalaya gideceğiz. Biz bu şekil üzerinde bir kenarım 48 metre daha küçük olan kısmı hemen diğer kenarı da 48 metre olacak şekildeki ilk kare parçamızı elde ederek başlayabiliriz. Bu birinci parçamız. 84'ten çıkarttım. Geriye 36 metremiz kaldı. Diğer tarafta 48 metreydi. Aynı şekilde. Aynı mantığı diğer tarafa uyguladım. Yine uzun kenarı kısa kenar kadar 36 metre kadar parçalayarak bir kare daha elde ettim. Alt tarafı 12 metremiz kaldı. Üst taraf 36 metreydi. Aynı şekilde 36 metreyi 12'lere bölerek, yani küçük parçalara bölerek şu şekilde 12, 12, 12'ler elde ederek 3 tane daha kare tarla elde edebiliyorum. O zaman oluşturabileceğim en az kare sayısının, kare şeklinde tarla sayısının bu olduğunu söyleyebiliyoruz. Kaç tane elde ettik? Burası 1, burası 2, burası 3, burası 4, burası da 5. Toplam 5 tane kare elde edebiliriz. Yani vurgulayacağımız şey buradaki en önemli nokta eş kareler deseydi EBOB bularak hareket edecektik. Ama eş kare demediği zaman parçalama şeklimizin farklı olduğuna dikkat etmenizi istiyoruz. Son örneğimizde ise A ve B birbirinden farklı iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere EBOB'ları 11 olan iki tane sayı EBOB verildiği zaman hemen kat olarak alabiliyorduk. A 11'in bir katı olmalı, B 11'in bir katı olmalı. 11 çarpı N. K ile N aralarında asal olacak. Bu koşulu sağlayan kaç farklı AB ikilisi yazabilirim tarzında. Ne yapacağız? Burada K'lara, N'lere değer vererek iki basamaklı olmasını düşünerek hareket edeceğiz. Şöyle birkaç tanesini önce bir tanımlayalım. K'ya 1 değerini verdiğimizde birbirinden farklı olacağı için N'ye 1 değerini veremiyorum. Bu koşul altında N'nin 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En son 9'da durduk. Sebebi 9 yerine yazarsam B 99 olur. Zaten iki basamaklı olacağı için daha fazla da değer veremem. N'nin alabileceği değerler bu şekildedir. Aynı şekilde K'ya 2 değerini verdiğimizde K ile N aralarında asal olacak, asla unutmuyorum. O zaman N'ye çift sayılar veremem. Yani N'ye verebileceğim değerler 1, 3, 5, 7, 9 olacaktır. K'ya 3 değerini verdiğimde 3 ile aralarında asal olan değerler 1, 2, 4, 5, 7, 8 değerlerini verebilirim. Örneğin 3'ü veremem, 6'yı veremem. Bunlar 3 ile aralarında asal değil. 4'ü aynı şekilde verdiğimizde 4 ile aralarında asal olanlar 1, 3, 5, 7, 9. 2, 4, 6, 8'leri çiftleri veremiyorum yine. 5 değerini verdiğimizde 5'in katı olanları veremem.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 değerini verebiliriz. 6 için 1, 5, 7, 9. 7 için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Aralarında asal olanlar bunlar. 8 için 1, 3, 5, 7, 9. 9 için de 1, 2, 4, 5, 6, 7 ve 8 değerlerini verebildiğimizi görüyoruz. Ve buradaki n değerlerini sayarsak 55 farklı AB ikilisinin çıkacağını görebiliriz sevgili gençler. Evet, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte EBOB konusunu işledik. Beni takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz.